Herkese merhaba dostlar, TeknoPro kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda orta üst segment arasında en iddialı modellerden olan Poco F3'ün detaylı incelemesini yapacağız ve 5000 TL bütçeyle alınabilecek en iyi telefon mu bu konu hakkında konuşacağız.
I'm just calling to say I say.
Dostlar, videomuza geçmeden önce bana destek vermek ve yeni videolarımızdan haberdar olmak için alt taraftaki butondan kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayalım. Şimdi her zaman olduğu gibi cihazımızın incelemesine tasarım detaylarıyla başlayalım. Telefonumuzun arka yüzeyine baktığımızda kamera paketi oldukça şık bir şekilde cihazın sol üst kısmına yerleştirilmiş ve arka kapağın kenarlarının kıvrıltılmış bir yapıyla karşımıza çıktığını söyleyelim. Poco logosu ve 5G ibaresi de kameraların aşağı bölümüne konumlandırılmış. Dostlar, şunu da belirteyim. Özellikle Poco F3'ün beyaz rengi cihaza farklı bir hava katmayı başarmış. Burada kullanılan malzeme yapısına baktığımızda arka kapağımız Corning Gorilla Glass 5 ile korunan cam bir yüzeyle gelirken çerçevelerimiz ise metal ve plastik karışımı bir malzeme ile geliyor. Kalınlık ve ağırlık tarafında Poco F3 gerçekten rakiplerine göre çok daha ince bir telefon olduğunu söyleyebilirim. 7.8 mm'lik bir kalınlığa ve 196 gramlık bir ağırlığa sahip. Açıkçası bu fiyat aralığındaki Android rakiplerinden çok daha ince ve daha hafif bir telefon olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Poco F3'ün alt kısmına baktığımızda Type-C şarj soketini, mikrofonu, hoparlörü ve SIM ve hafıza kartı yuvasını görüyoruz. Sağ kısımda ise ses kontrolcülerine ve parmak izi okuma özelliğine sahip güç tuşuna yer verilmiş. Poco F3'ün ön tarafına geçtiğimizde artık klasikleşen delik çentik kamera yapısını görüyoruz ancak bu kamera gerçekten yapılabilecek en minimalist şekilde yerleştirilmiş. Telefonun üst ve yan çerçeveleri oldukça ince tutulmuş ama çene kısmında bunlara nazaran daha kalın bir boşluğun bırakıldığını söyleyeyim. Ama burada kesinlikle göze batacak derecede bir boşluğun olmadığını da belirteyim. Ekran kas oranımız da %85'lik gayet iyi bir değere sahip. Dostlar, Poco F3 tasarım konusunda çok net bir şekilde fiyatını hak eden ve bence çok şık gözüken kompakt bir yapıya sahip. Bu fiyat bandında tasarım konusunda benim en çok beğendiğim telefonlar arasında olduğunu söyleyebilirim. Şimdi tasarımdan ekran tarafına geçtiğimizde burada 6.67 inç boyutunda 1080-2400 Full HD Plus çözünürlüğünde 120 Hz tazeleme hızına ve 360 Hz dokunma hassasiyetine sahip 1300 nite varan bir parlaklık değeri sunan fiyatına göre oldukça başarılı bir ekranla karşımıza çıkıyor. Poco F3'ün en büyük rakibi olan Mi 10T ile ayrılan en büyük özelliği AMOLED panelle gelmesi. AMOLED panel sayesinde hem pil tarafında çok daha fazla verim elde edebiliyoruz hem de görsel deneyim açısından IPS LCD panellere göre çok daha başarılı bir görsel deneyimi Poco F3 bizlere sunabiliyor. Poco F3'ün desteklediği ekran teknolojilerine baktığımızda HDR, HDR10 ve HDR10 Plus'a ayrıca DCI-P3 geniş renk yelpazesine de yer verilmiş.
Ekranımız darbelere karşı da Corning Gorilla Glass 5 teknolojisiyle korunuyor. Dostlar, çok net söyleyebilirim ki bu fiyat aralığında Poco F3'ün bu ekranından daha iyi bir görsel deneyim sunan herhangi bir telefon bulunmuyor. Şimdi ekran konusunu kapatalım ve belki de Poco F3'ün en can alıcı olan noktasına, yani donanım tarafına geçelim. Donanım tarafında bizleri Qualcomm'un Snapdragon 870 işlemcisi karşılıyor. Bu işlemci 7 nanometre üretim mimarisine sahip. Snapdragon 870 işlemcisi hem verimli çalışan hem de oldukça yüksek bir performansa sahip olan bir işlemci. Dostlar, iPhone SE 2020'yi saymazsak şu anda 5000 TL'ye en iyi işlemciyi Poco F3 ile almış oluyoruz. Bu işlemcimizin teknik detaylarına baktığımızda burada Cortex A77 tabanlı performans odaklı 4 çekirdeğe ve Cortex A55 tabanlı 4 çekirdeğe, yani toplamda 8 çekirdekli bir yapıyla karşımıza çıkıyor. Bu işlemci yüksek güç altında 3.2 GHz gibi oldukça yüksek bir performansa ulaşabiliyor. Yani bu cihaz performans konusunda sizi kesinlikle üzmeyecek, fiyatının çok daha üstünde bir deneyimi bizlere rahatlıkla verebiliyor. Snapdragon 870'te GPU tarafına baktığımızda Adreno 650'ye yer verilmiş. Poco F3 RAM seçeneği olarak 6 ve 8 GB'lık iki farklı konfigürasyonla geliyor. 6 GB RAM ile gelen modeli 128 GB'lık depolama alanına sahipken 8 GB olanı ise 256 GB'lık depolama alanı ile geliyor. Poco F3'ün Antutu Benchmark'ta almış olduğu skora bakarsak 692.000 gibi oldukça yüksek bir skor alıyoruz. Dostlar, Poco F3'ü yakın zamanda incelemesini yaptığımız Poco X3 Pro ile kıyaslarsak yaklaşık %30'luk bir performans farkının olduğunu belirtelim. Ama aradaki bu performans farkını gerek gündelik kullanımlarda gerek de oyunlarda hiçbir şekilde hissedemiyoruz. Şimdi teknik detayları bir kenara bırakıp Poco F3'ün bize sunmuş olduğu oyun deneyimine yakından bakalım. Poco F3 şu an için X3 Pro ile hemen hemen aynı oyun deneyimini bizlere sunuyor. Akıcı, dengeli HD ve HDR'da 60 FPS, Ultra HD'de de 40-45 FPS arasında güzel bir oyun deneyimi elde edebiliyoruz. FPS drop'u çok fazla yaşamadığımızı söyleyebilirim. Açıkçası Poco F3'ün işlemcisi 90 FPS'i çok rahatlıkla bize akıcı ve dengeli ayarlarda verebilir. Ama maalesef söylemiş olduğumuz gibi Ultra HD haricinde tüm ayarlarda 60 FPS desteğini bize sunuyor. Ama şahsen büyük ihtimalle Poco F3'e 90 FPS desteğinin de geleceğini düşünüyorum. Şimdi donanımdan batarya tarafına geçtiğimizde Poco F3'te 4520 mAh'lik bir bataryanın kullanıldığını söyleyelim. Hızlı şarj kısmında da 33 Watt'lık bir hızlı şarj desteğine sahip olduğunu belirtelim. Ayrıca kutu içeriğimizden de 33 Watt destekli bir şarj adaptörümüzün çıktığını da belirtelim. Telefonumuz sıfırdan 100'e 1 saat 10 dakika gibi bir sürede doldurabiliyoruz. Batarya performansı olarak da bir günü çok rahatlıkla çıkarabilecek bir telefon olduğunu söyleyebilirim. Şimdi batarya performansına bakarsak Poco F3 4500 mAh'lik bataryasına rağmen AMOLED paneli sayesinde pili daha verimli kullanabildiği için Poco X3 Pro'dan ortalama 2 saat daha fazla bir ekran süresi verebiliyor. Yani dostlar, Poco F3'ün 4500 mAh'lik bataryası size biraz az gelebilir ama kesinlikle korkutmasın.
5000 mAh'lik IPS panelli telefonlara göre daha iyi bir batarya performansını bizlere rahatlıkla sunuyor. Şimdi cihazımızın kameralarına geçiş yaptığımızda arka tarafta bizleri üçlü kamera paketi karşılıyor. Ana kameramızda Sony IMX582 sensörü kullanılmış. Bu sensör 48 megapiksel çözünürlüğünde f1.79 diyafram açıklığında HDR'ı, yapay zekayı ve portre modunu destekleyen bir ana kamera ile karşılaşıyoruz. İkinci kameramız 8 megapiksel çözünürlüğünde f2.2 diyaframa sahip olan ultra geniş açı. Son olarak üçüncü kameramızda 5 megapiksellik f2.4 diyafram açıklığında tele makro lensine yer verilmiş. Poco F3'ün fotoğraf çekim kalitesi konusunda ortalama bir performansa sahip olduğunu söyleyebilirim ancak bu fiyata daha iyi bir kamera deneyimi beklerdim. Video tarafına baktığımız zaman Poco F3 4K 30 FPS ve 1080p 60 FPS desteğini bizlere sunuyor. Ama maalesef ana kameramızda OIS desteğine, yani optik görüntü sabitleyici cihazımızda bulunmuyor. Sadece elektronik görüntü sabitleme özelliğiyle 4K videolarda da nispeten titreşimleri engellemeye çalışıyor. Video çekim tarafında da fiyatına göre çok iyi bir performansa sahip olmadığını belirtelim. Bu fiyata Mi 10T veya iPhone SE 2020 gibi çok daha üst seviyede kamera performansına sahip olan cihazlar var. Şimdi ön kameraya geçtiğimizde ise burada 20 megapiksellik f2.45 diyafram açıklığında portre ve yapay zeka desteğine sahip olan bir kamera ile karşılaşıyoruz. Bu kamerada 1080p 30 fps EIS desteğiyle videolar çekmemize imkan sağlıyor. Dostlar, Poco F3'ün kameraları kesinlikle fiyatının hakkını veremiyor. Yani şu anda 3500 TL'ye Poco X3 Pro'da alsanız hemen hemen aynı kamera performansını elde etmiş olacaksınız. Bu yüzden kamera performansı sizin için önemli bir kriterse Poco F2 Pro, Xiaomi Mi 10T veya SE 2020 almanızı öneriyorum. Şimdi Poco F3'ün ses deneyimi açısından bize nasıl bir performans sunduğuna baktığımızda Poco F3'ün stereo hoparlörlerle geldiğini belirtelim. Ve bu hoparlörler Dolby Atmos ses desteği sayesinde oldukça tatmin edici, yüksek kaliteli bir ses deneyimini bizlere sunduğunu söyleyebilirim. Poco F3 güvenlik seçeneği olarak güç tuşuna entegre edilmiş parmak izi okuyucuya ve yüz tanıma özelliğine sahip. Hem yüz tanıma özelliğinin hem de parmak izi okuyucunun çok hızlı bir şekilde çalıştığını söyleyebilirim. Poco F3'ün sunmuş olduğu kablosuz bağlantı özelliklerine baktığımız zaman 5G desteğine, Wi-Fi 6 ve Bluetooth 5.1 gibi en güncel teknolojileri bünyesinde barındırdığını görüyoruz. Buna ek olarak cihazımızda NFC desteği de mevcut. Poco F3 kutudan Android 11 ve MIUI 12 arayüzüyle çıkıyor. Suya ve toza karşı dayanıklılıkta ise Poco F3'ün maalesef bizleri biraz hayal kırıklığına uğrattığını söyleyeyim. Çünkü Xiaomi tarafında sadece su sıçramalarına karşı dayanıklı olduğu söyleniyor ancak herhangi bir IP sertifikasına sahip değil. Yani eğer Poco F3 alacaksanız kesinlikle sıvı temasına karşı dikkatli olmanız gerektiğini belirteyim. Dostlar, Poco F3 ile alakalı genel bir değerlendirme yaptığımız son kısma geldiğimizde fiyatına göre gerçekten pek çok alanda çok başarılı bir cihaz olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim.
Bence tam bir fiyat performans cihazı. Ama telefonun bana göre 3 önemli eksisi var. Birincisi kamera tarafında çok daha iyi sensörler kullanılabilirdi. Bunun haricinde ekran kalitesi, sunmuş olduğu görsel deneyimi gayet iyi ancak parlaklık tarafında kağıt üstündeki veriler kadar başarılı değil. Son olarak da suya ve toza karşı herhangi bir dayanıklılığın bulunmaması Poco F3'ün bence en önemli eksilerinden. Bunun haricinde ekran deneyimi, oyun performansı, menüdeki akıcılığı, malzeme kalitesiyle, tasarımıyla gerçekten 5000 TL'ye kamerayı önemsemeyenler için gözüm kapalı önerebileceğim bir model diyebilirim. Dostlar, bu hafta içinde ayrıca Poco F3'ün en iddialı rakibi olan yani Xiaomi Mi 10T ile karşılaştırma videosu da gelecek. Eğer kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirim zilini açarak videomuzu yüklediğimizde hemen haberdar olabilirsiniz. Peki dostlar, sizler Poco F3 hakkında neler düşünüyorsunuz? 5200 TL'ye sizce alınır mı? Benimle yorumlar kısmında görüşlerinizi paylaşmayı, eğer videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna da basmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşünceye dek kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.